Bu derste sayfalar arası veri aktarımı yapmayı göreceğiz. Bunun için e, ModalRoute kullanacağız. Biz en son dersimizde sayfalar arası geçiş işlemi yapmıştık. E, isimlendirilmiş parametreler kullanarak giriş yap, çıkış yap şeklinde bu şekilde sayfalar arası geçiş işlemi yapabiliyorduk. Eğer isimlendirilmiş rotalar kullandıysak ModalRoute kullanarak e, sayfalar arası veri aktarım işlemini de yapabiliyoruz. Yine bu şablon üzerinden devam edeceğiz. Visual Studio Code'u açıyorum. Bu kodların en altına bir tane şablon oluşturacağım. Verilerimizi bu şablon aracılığıyla diğer sayfaya göndereceğiz. Yani giriş ekranı sayfamızdan e, bu sayfadan verileri alacağız. Burada ikinci ekrana, profil sayfası ekranına göndereceğiz. Şablonu sınıf olarak oluşturacağım. Class dedim. İsmi veri modeli olsun. İki tane sınıf özelliği tanımlıyorum. String kullanıcı adı ve de şifre. Constructor'la bunları alacağız. This nokta şifre dedim. E, veri modelini artık oluşturdum. Bizim şu kullandığımız Navigator Push Named e, kodunun, bu metodun bir e, parametresi var. Arguments isminde, yani argümanlar. E, bu şablondan bu şablonla alacağımız verileri yine o şablonun ismiyle göndereceğiz. Veri modeli diyorum. Parantezleri açtım. Kullanıcı adı ve şifre şeklinde iki tane sınıf özelliği vardı. E, verileri alacağız. Buraya vereceğiz. Bunlar da zaten hedef rota şurası olduğu için, yani bizim ikinci ekranımız, profil sayfamız olduğu için e, buraya iletilecek. Verileri birinci ekranda e, iki tane text form field'dan almak istiyorum. Text form field dedim şuraya. Butonun üstüne iki tane text form field tanımlayacağım. Text form field e, text field'la hemen hemen aynı. E, bunun sadece daha fazla özelliği var. Mesela doğrulama işlemleri yapabiliyoruz. E, mail adresine düzgün girmiş mi? Ya da şifreye, e, şifre kuralları uygun mu gibi e, doğrulama işlemleri tanımlayabiliyoruz. Text form field e, işte böyle kullanıcı kullanıcı kaydı, kullanıcı girişi oluşturmak için kullandığımız formların e, formlarda kullandığımız bir widget. Text field'la kullanım olarak e, çok bir fark yok. Sadece özellik olarak e, böyle farkları var. Buna şimdi controller tanımlıyorum. İki tane de text editing controller tanımlamam lazım. Buradan gelen verileri almak için. Bu şekilde T bir dedim ismine.
İki tane text editing controller tanımladım. Şu şekilde. Ve artık bunların isimlerini şuraya verebilirim. T bir ve T iki diyerek verdim. Artık verileri buradan alacağım. Ve de şuraya yazacağım. T bir nokta text, T iki nokta text diyerek. Yani T birden gelen text'i kullanıcı adına, T ikiden gelen text'i de şifre, e, şifreye verdim. Bu modeli de şurada oluşturmuştuk. Şimdi artık bu bilgiler ikinci ekrana iletilecek. İkinci ekranda, yani burada bu verileri alıp e, kullanmamız gerekiyor. Bunun için şöyle bir kodumuz var. Kod context içerdiği için, context'e erişebilmesi için bunu ikinci ekranın şu widget build'in, e, widget build'in içine yazacağım. Süslü parantezlerin içerisine şu return ifadesinin üstüne yazabilirim. Şimdi e, buraya bir değişken tanımlayacağım önce. Bu değişken şu tipte olacak. Çünkü gelen veri bu tipte. Pardon. Veri modeli diyorum şuraya. Veri modeli tipinde e, iletilen argümanlar isminde bir değişkenimiz olsun. ModalRoute diyorum şu şekilde. Nokta o nokta context'i veriyorum. Nokta settings nokta arguments yazıyorum. Şu şöyle olacak. Evet. E, ModalRoute. Artık şu ifadeyle iletilen e, argümanların içeriğine erişmiş oldum. Ve daha sonra onu şu değişkene atadım. Bu değişkenimiz de şu tipte, yani e, şurada tanımladığımız e, sınıfın tipinde olacak. Şimdi şöyle yapalım. E, değiş-, biz değerlere eriştik ve şuraya atadık. Bunları da kullanabilmek için şöyle yapıyoruz. Şuraya iki tane hmm, text widget tanımlayayım. Şuraya virgül koyalım. Bu text widget iletilen argümanların bu değişkenin içindeki kullanıcı adını göstersin. Bir tane daha text widget tanımlıyorum. Bu da iletilen argümanların içindeki şifrenin değerini göstersin. Bu haliyle bir çalıştıralım.
Sayfayı yenileyim. İki tane text form field'ımız var. Birincisi kullanıcı adını, ikincisi de şifreyi alsın. Admin diyorum. bir iki üç dört diye bir şifre verdim. Giriş yap dediğimde artık bu bilgiler ikinci ekrana şu şekilde iletiliyor. Bir özet geçelim. Neler yaptık? Önce bir tane şablon belirledik. Oluşturduk sınıf olarak. İki tane sınıf özelliği verdik. Bu özelliklere değerleri constructor'la alacağız. Daha sonra Navigator push named'in arguments parametresini aktif ettik. Bu oluşturduğumuz modeli şu şekilde verdik. Kullanıcı adı ve şifreyi. Buraya vereceğimiz değerleri de iki tane giriş ekranında şurada, yani giriş ekranında butonun üstüne iki tane text form field tanımladık. Verileri buradan aldık. Text Editing Controller'a aktardık. Ve oradan e, bu aldığımız değerleri de şurada arguments parametresinin şu şablonun içinde verdik. T bir ve T iki e, nokta text olarak verdik. Daha sonra hedef ekranımıza, profil ekranına e, bu verileri iletmiş olduk. Yani verilerimizi ileten kod şu. Bunun tamamı. Context alıyor, hedef rota alıyor. Bu aynı zamanda sayfa geçiş kodu biliyorsunuz. Ve e, arguments parametresiyle şu şekilde şu modelle verileri alıp şu sayfaya, şu rotaya iletiyor. Şu rotamız da zaten ikinci ekranımıza gidiyordu. Verileri, e, buraya iletilen verileri şu kodla aldık. Yani bu kodla verilerin içeriğine eriştik. Şu değişkene e, aktardık. Ve de bu değişkenin içindeki verilere şu şekilde eriştik. Ve text widget içerisinde gösterdik. E, bu ders bu kadardı. Diğer derste görüşmek üzere.